Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Ahval dinleyicileri, sıcak takipteyiz. Türkiye'de koronavirüs salgınının geldiği son aşamayı konuşacağız. Vaka sayıları çok yüksek, ölüm oranları her geçen gün artıyor. Son açıklanan verilere göre bugün altmış bir bin dokuz yüz altmış yedi yeni vaka tespit edildi. üç yüz altmış iki kişi daha hayatını kaybetti. Türkiye'de hastanelerin dolduğu, özellikle yoğun bakım ünitelerinin kırmızı alarm verdiği belirtiliyor. Aşı konusunda da tartışmalar var. Detayları İstanbul Tabip Odası'ndan Doktor Murat Ekmez'le konuşacağız. Merhaba Murat Bey.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu sormak istiyorum. E, vaka sayıları çok yüksek, can kayıpları da giderek artıyor. üç yüzlerin üzerinde üç yüz altmış iki olarak açıklandı bugün. E, ne oluyor? Neden bu kadar yüksek seyrediyor vakalar ve ölüm oranları?
Aslında bu gidişin e, ayak sesleri çok önceden e, duyulmaya başlanmıştı. E, kontrollü açılma diye ifade edilen bir e, yöntemle biliyorsunuz pandemi konusunda önlemler meselesi sürekli tartışıla geldi e, kamuoyunda. E, Sağlık Bakanlığı ve devletin aslında bu konuyu yönetme biçimi de sürekli tartışıla geldi. E, oldukça yetersiz bir e, yönetim e, yürüttükleri çok açık. Hani Sağlık Bakanlığı ve devletin bu konudaki e, yönetme biçimi çok yetersiz e, yürüdü. Aslında pandemiyle ilgili e, rakamlar e, kontrol altına alınmadan e, yeniden açılma diye ifade edilen bir e, döneme girildi. Biz şu anda aslında bütün bunların e, karşılığını yaşıyoruz hani. E, sürekli ifade ettiğimiz bir nokta vardı bu anlamda. E, biz total bir kapanmayı hiçbir zaman istemedik. Hani total bir kapanmadan ziyade zorunlu iş yerlerinde, zorunlu iş alanları haricinde çarkların durdurulup e, üretime ara verilmesini, e, toplu alanlarda e, virüs maruziyetinin yüksek olduğu, virüs bulaşının e, yüksek e, olduğu toplu bir araya gelme alanlarının sınırlandırması ile ilgili bir talepte bulunmuştuk. Aslında insanları evlere kapatmak, insanlar evlerinden çıkamaz hale gelsinler gibi bir talebi olmadı mesela Türk Tabipler Birliği'nde e, bizim de. E, bunun yanı sıra e, biz şu anda aslında e, bakanlığın açıkladığı verilere göre işte bu son üçüncü pik diye tabir edilen e, dönem içerisinde ağırlıklı olarak e, varyant e, virüs, yani e, halk arasında muta, e, mutasyon diye e, ifade edilen e, varyant virüs bulaşının çok yüksek oranlarda olduğunu gözlemliyoruz.
E, Türkiye e, hiçbir şekilde sınırlarını e, kapatmadı. E, bütün Avrupa aylardır hiçbir şekilde örneğin e, yurt dışından hiçbir kimsenin geçişine izin vermiyor. Kendi vatandaşları ve zorunlu e, haller dışındaki durumlar dışında e, gelenleri de karantinaya alıyor. Fakat Türkiye e, yani hak, hangi akla hizmet e, bir şeyle bütün kapılarını açmış durumda. E, neredeyse bütün dünyanın o varyant virüslerini Brezilya'sından e, İngiltere'sine, e, Güney Afrika'sına kadar Türkiye'de bulmak mümkün. Ya şu çok çarpıcı mesela, e, dünyadaki bir herhangi bir dünyanın herhangi bir yerindeki bir insan hani ben bu dönemde e, gidip tatil yapayım, gezeyim dese herhalde bulabileceği ender ülkelerden birisi Türkiye. E, mesela bugün de bir gazete haberinde okudum. E, işte iktidara yakın bir gazete. E, bunu işte Türk Hava Yolları'nın ya da İstanbul'un uçuş trafiği yoğunluğunu bir övgü meselesi haline getirmiş. İşte Londra'dan daha e, iyi, Londra'daki hava limanından daha yüksek yolcu kapasitesine ulaştık gibi bir e, şeyle ifade etmiş. Oysa aslında pandeminin neden bu noktaya geldiğiyle ilgili mesela e, İstanbul Havalimanı'nın yoğunluğu bir çarpıcı gösterge diye düşünüyoruz biz hani. E, ülkeye gelen birçok insan e, bir test, Türk Hava Yolları biliyorsunuz e, uçuşlarda uçuş öncesinde test yapma zorunluluğunu bile e, neredeyse işte bir, bir buçuk ay önce getirdi. Eskiden e, bu, bu tür bir test zorunluluğu yoktu e, Türk Hava Yolları uçuşlarında. Yurt dışından gelen uçuşlar da dahil buna. Bütün bunlar aslında işte turizm adına, sözde ekonomik e, ekonomi adına e, bu kadar insanın ölümüne yol, yol açan bir sürece neden oldu. Türk Tabipler Birliği olarak biz bu dönemi aslında gerçekten bir e, her e, yurttaşın e, ölümünü bir sosyal cinayet olarak e, tanımlıyoruz. Çünkü ortada aslında e, önlenebilir bir ölüm kaynağı var. Bu önlenebilir ölüme ilişkin e, sorumlu olanlar hiçbir şey yapmadılar. Hiçbir şey yapmamakla da kalmadılar. E, aslında hiçbir yere kulak da asmadılar yani. Çözüm önerilerine, pandemiyle mücadele konusundaki çözüm önerilerine kulak da asmadılar. E, ortada böyle e, kimin yürüttüğünün belli olmadığı e, bir süreç işliyor. E, diğer önemli konu e, sadece yurt dışı meselesi değil, sadece kapanma ya da çarkların durdurulması da değil. E, sürekli işte halk sağlığı bilimiyle e, ilgilenen e, hekimlerin de vurguladığı, bizim de e, defaatle vurguladığımız filyasyon meselesiydi. Filyasyon konusunda aylardır e, bakanlığın açıkladığı verilerde o tabloda yüzde doksan dokuz nokta dokuz gibi bir komik rakam görüyoruz. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz gibi bir rakam varken nasıl bu kadar bir bulaş e, olabilir e, sorusunu doğrusu herhalde yeryüzündeki hiçbir bilim insanı, konuyla ilgilenen bilim insanı açıklayamaz. Gerçeği yansıtan bir durum değil.
Zaten yüzde doksan dokuz nokta dokuz gibi yani e, bulaşı önlemeye dönük bir e, çalışma yürütülüyorsa bu toplum neden bu kadar e, hast, e, hastalığa bulaştı sorusunu da sormak gerekiyor. Şu anda İstanbul'da bakanlığın açıkladığı verilere göre e, yüz kişiden neredeyse birisi hasta e, ve her bir kişi neredeyse on kişiye bulaştırıyor bu virüsü. E, bu anlamda e, biz sahada virüsün bulaşıyla ilgili çalışmaların da yürütülmediğini düşünüyoruz. Yani şimdi siz insanları, işe giden insanları e, toplu ulaşımlarda e, bu kadar zorlarken e, fabrikada e, çok kötü koşullarda e, yakın temas içerisinde işçileri çalışmaya zorlarken e, hiç kimseye şeyi anlatamazsınız. Yani biz e, filyasyon çalışması yürütüyoruz meselesini anlatamazsınız. Bu gerçeklikle bağdaşmıyor. O yüzden toplumun e, eğer bir devletse, hani Türkiye Cumhuriyeti e, kendisini sosyal devlet olarak tanımlayan bir devlet kaldı ki e, topluma, özellikle e, yoksul kesimlere e, dönük sosyal e, desteğini arttırmalı. E, en az e, on dört gün, ideali yirmi sekiz gün gerçekten zorunlu alanlar dışında çarkların durdurulup toplumun desteklendiği, e, kapalı alan meselesinin biraz e, ortadan kaldırıldığı, kapalı alanlarda çalışma zorunluluğunun ortadan kaldırıldığı, bir araya gelme meselesinin ortadan kaldırıldığı e, bir e, yönteme başvurmak gerekiyor. Yoksa biz gerçekten e, her gün e, hastanelerde insanların e, sıra beklediğini, yatak sırası beklediğini e, gözlemliyoruz şu anda. Yani İstanbul'un e, büyük eğitim araştırma hastanelerinde e, her sabah e, yukarıdaki servislere yatmak için e, yirmişer otuzar insan e, sıra bekliyor. E, taburcu olanların yerine yatmak için. Yoğun bakımlar konusunda söylenenler de ne yazık ki gerçeği yansıtmıyor. Yani bakanlık verilerini
Tam, tam da tam da onu soracaktım. Hastaneler ve yoğun bakım e, servisleri ne durumda? Çünkü e, Sağlık Bakanlığı açıklama yaptı. Çanakkale, İstanbul ve Tekirdağ yoğun bakım konusunda hani kırmızı alarm veriyor. Peki size gelen bilgiler nedir? E, siz nasıl görüyorsunuz yoğun bakım konusunu?
sahada çalışıyoruz. Sahada birçok meslektaşımız hem yoğun bakım ünitelerinde hem pandemi servislerinde, pandemi hastanelerinde çalışıyor. Ee, birçok temsilcimiz oralarda çalışıyor. Şu anda İstanbul'daki e, pandeminin yükünü çeken hastanelerde e, yatak olmadığını söyleyebilirim size. Yoğun bakım ünitesi olmadığını da söyleyebilirim. E, o yüzden bakanlık birçok yerde e, farklı ihalelerle e, işte farklı illerde e, yoğun bakım yemekhanelerini yoğun bakıma dönüştürme çabalarını görüyoruz. E, işte birçok hastane ameliyathanedeki e, e, hastaların uyutulduğu, entübe edildiği ameliyathane salonlarını yoğun bakımlara dönüştürmek zorunda kaldı bu dönemde. E, işte koroner yoğun bakımların e, pandemi yoğun bakımına dönüştüğünü, işte dahili yoğun bakımların e, yine e, pandemi için yoğun bakım ünitelerine dönüştürdüğünü görüyoruz. Yani madem hani e, vardı, niye o zaman dönüştürüyoruz? Birçok hastane bu sebeple e, vakaları, yani cerrahi ameliyat gereken e, ameliyat hastalarını durdurmuş durumda ki hani yoğun bakım ihtiyacı doğmasın diye. Ortadaki yani söylenen şey gerçeği yansıtmıyor e, doğrusu. E, bu yüzden aslında böyle e, hem Yoğun Bakım Derneği'nin de bu konudaki açıklamaları vardı. Yani mümkünse bu dönem kaza geçirmeyin, yoksa e, hiçbir şekilde yer bulamayacaksınız diye. Bu daha gerçeği yansıtan e, veriler doğrusu.
Hı hı.
Sahada bizim gözlemlediğimiz şey bu yönde.
Peki şunu sormak istiyorum. Hastanelere gelen, yoğun bakımda bulunan hastaların e, demografik durumu nedir? Yani e, daha çok hangi yaş aralığında bu hastalar? Da, e, artık e, gençlerin daha çok e, koronavirüs olduğu, hasta olduğu ve yo- yoğun bakım ünitelerine yatırıldığı yönünde bilgiler var. Nedir bu durum? Yani en çok hangi yaş aralığı artık tehlikede?
Ya doğrusu yaş aralığı tehlikede e, aslında değişmedi. Yani hangi yaş aralığının tehlikede olduğu meselesi çok değişmedi. E, işte kronik hastalığı olan ileri yaşlı hasta grubu hala e, risk altındaki grup. Fakat e, Türkiye'de hani aşılanma oranları özellikle altmış beş yaş üstünde e, belli bir noktaya ulaştığı için e, şu an servislerde ve yoğun bakımda yatan hastaların e, ağırlık kısmının altmış, altmış yaş altı hastalar olduğunu söyleyebiliriz hani. Özellikle varyant virüs meselesinden sonra tabii aslında aşılanmış birçok insanın da tekrar e, hastalığa yakalandığını da e, ifade etmek gerekiyor. O yüzden aslında bu yurt dışı bulaş meselesini özellikle vurguladım. Yani e, virüs çeşitli ülkelerde çeşitli e, genetik yapı değişikliklerine uğruyor bu dönemde. Ve bunların e, serbest dolaşımı e, tekrar hastalığa yakalanma konusunda bir risk barındırıyor. E, Türkiye'de de neredeyse işte bakanlığın açıkladığı veriler yüzde yetmiş beşin üzerinde olduğu e, varyant virüs e, oranının e, tespit edilen hastalardaki oranının yüzde yetmiş beşin üzerinde olduğunu ifade etti Sağlık Bakanlığı. O yüzden yani şu an hastalar, hasta grubu olarak ağırlıklı görülen grup aslında altmış yaş altı e, grup. Fakat bunların içerisinde işte e, aşı kararsızlığı olan insanlar da var. Aşı olmamış birçok insan var altmış beş yaşın üstünde olsa da. Aşılanma oranlarıyla da ilgili biliyorsunuz sıkıntılar var hani.
Bunu soracaktım size.
E,
Yani e, elli beş yaş üstüne geçildi aşılamada ama e, Türkiye'de aşı sırası gelenlerin yüzde yirmi beşinin aşı olmadığı yönünde e, bilgiler var. E, bunun nedeni nedir? Etkilik ve yan etkisi konusunda acaba tereddüt mü vardır? Size bu konuda yansıyan...
Ben sadece tereddüt olarak değerlendirmiyoruz bu durumu.
Evet.
Bakanlık bu konuda etkili bir politika e, yürütmüyor. Aşılanma konusunda etkili bir politika yürütmüyor. Bakanlık sadece vatandaşlara şu duyuru yapıyor. İşte elli beş yaş altı e, vatandaşlarımız, örnek veriyorum, aşılanmaya başlayabilir diyor. Ya da işte altmış beş e, ile yetmiş yaş arası vatandaşlarımız aşılanma için e, randevu alabilirler diyor. E, oysa bu konuda e, daha etkili bir yöntemin seçilmesi gerekiyor. Yani aşılanmamış insanları gidip birebir e, aşılamaya dönük bir yöntemin seçilmesi gerekiyor. Bu konuyu niçin e, böyle yürütmüyorlar? Çünkü aşı konusunda bir sıkıntı var. E, aşı yeterliğiyle ilgili bir sıkıntı var. O yüzden doğrusu e, e, bakanlık ve devlet bu meseleyi, aşı meselesini de sürekli e, belli konularda gündeme getiriyorlar. E, yürüttükleri şey aslında hani bir salgın yönetimi ya da aşı yönetiminden çok e, işte biz buradan nasıl bir siyasal e, kazanç elde edebiliriz e, yönünde olduğu için e, toplumda aşı yokmuş gibi bir şeye e, ulaşmak istemiyorlar. Bizim yorumladığımız e, şey bu doğrusu. Aşı ile ilgili, aşı sayısıyla ilgili, Türkiye'nin elindeki aşı sayısıyla ilgili bir sıkıntı var. E, o yüzden işte her gün işte şu anda elli beş yaş altına geçtik. E, şu anda işte şu grubu aşılıyoruz gibi bir söylemi kullanıyor. Ama geriye dönüp baktığımızda ya tamam elli beş yaşa geçtik ama hani ya altmış beş yaş üzerindeki bu kadar insan niçin aşılanmadığı meselesini neden dert etmiyor mesela bakanlık? Bir bakanlık neden bunu dert etmez? Risk grubunda olduğu halde.
Hı hı. Hı hı. Şöyle, evet.
Bu çok açık bir şekilde e, aşı e, sayısı yetersiz olduğu için onlar e, bir hala aslında bir algı yönetimi peşindeler. Yani işte elli beşin altına da geçtik. Bakın dünyada buna geçen birileri olmadı. Ya bir etkili mücadeleden çok ya da toplumu korumaya dönük etkili bir aşılamadan çok aslında hala gerçekten buradan nasıl e, kendimizi e, iyi gösterebiliriz? Yönetim, salgın yönetimimizi nasıl başarılı gösterebiliriz? Geçen gün biliyorsunuz, e, belki haberdarsınızdır. Yani Cumhurbaşkanlığı e, İletişim Daire Başkanlığı e, salgın yönetimiyle ilgili bir kitap e, yayınladılar. Çok komik bir şekilde bunu Sağlık Bakanlığı da yayınlamadı. E, Cumhurbaşkanlığı e, İletişim Dairesi Başkanlığı yayınladı. Çünkü salgın meselesiyle ilgili bütün parametrelerde aslında böyle bir e, toplumun gözünü nasıl etkileriz? Salgın dönemi ile ilgili ve sürekli bir e, yöntem biçiminde e, devreye sokulan bir tarz var doğrusu. O yüzden biz bu E, pandemi dönemini iktidarın e, yönetme biçimini bir salgın yönetiminden çok bir algı yönetimi olarak tanımlamıştık.
Hı hı.
Gerçekten bunu sürdürmeye devam ediyor yani mevcut e, bakanlık ve iktidar.
Şunu da aktaralım. E, sosyal medyada pek çok kullanıcı aşı randevusu alıp aile hekimine gitmesine rağmen aşı yok denilerek geri gönderildiğini ve e, sisteme randevuya gelmedi şeklinde not düşüldüğünü de söyledi. E, çoğu kişi de aşı sırası gelmesine rağmen randevu dahi alamadığını söyledi. E, son olarak ne dersiniz bu konuda?
Yani e, pek muhtemeldir bu tür e, durumların oluşmuş olması. Çünkü gerçekten e, bütün topluma yetecek bir aşı yok hali hazırda. E, işte en son e, yine bir aşı e, firmasından belli bir miktar aşı getirilmişti. Yani Türkiye'nin ihtiyacı olan doz e, yüz yirmi milyon üzerinde, en az yüz yirmi milyon doza ihtiyaç var. Fakat gelen e, toplam aşı miktarı bunun çok e, altında. E, bakanlığın mesela buradaki e, algı yönetimiyle ilgili ya da devletin algı yönetimiyle ilgili çarpıcı şeylerden birisi şu aslında. Şimdi en büyük risk gruplarından birisi cezaevleriydi mesela. Aslında altmış beş yaş üstündekiler aşılandıktan sonra cezaevlerine geçmeleri gerekiyordu. Bildikleri şeyde bu da vardı. Fakat cezaevlerine pas geçtiler örneğin. Ee, ve işte biz altmış beş yaş altına aşılamaya başladık gibi bir şeye e, yönelttiler. Oysa cezaevleri mesela hani aşılanması gereken öncelikli gruplardan birisi. Hele hele Türkiye'de cezaevi doluluk oranlarını da baz alırsak e, neredeyse aslında e, bir kişilik ya da iki üç kişilik, bir kişilik yerde yedi sekiz kişinin kaldığı, iki üç kişilik e, koğuşlarda on beş yirmi kişinin kaldığı yerler var. E, bir girerse cezaevlerine e, virüs pandemi döneminde e, bulaş e, olursa gerçekten çok çok e, riskli bir hal alacak. Belli yerlerde bu tür e, yine kamuoyuna, basına yansımayan bilgiler de alıyoruz biz hani belli cezaevlerinde bulaşla ilgili. Mesela onları atlayıp direkt e, toplumu e, da böyle başarılı görünmek adına işte altmış beş yaş altına geçtik gibi bir şey yaptılar. Yani dediğim gibi yani bir aşılama konusunda etkili bir e, aşılama yapmayla ilgili bir dert yok. Ya da riskli grupları biz aşılayalım, riskli grupları önceleyelim, aşı olmayanları ikna edelim, aşı e, e, olmayanlar ne tür sıkıntılar yaşıyorlar, randevu mu alamadılar, aile hekimlikleriyle ilgili bir problem var, hastanelerle ilgili bir problem var. Bunu çözmeye dönük hiçbir adım ya da hiçbir kaygı gözetilmiyor. İşte yani biz altmış beş yaşın altına geçtik. İşte yarın öbür gün diyecekler ki biz kırk yaşın altına geçtik. Böyle böyle aşılanmayanlar sanki kendinden aşılanmamış, yani aşı olmayı reddetmiş insanlar gibi görünecek.
Evet.
Bu büyük bir sıkıntı. Yani bu, bu pandemi yönetimi değil yani çok açık bir şekilde. Pandemi böyle, böyle, böyle yönetilmez yani.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Murat Bey, yayınımıza katıldığınız için.
Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.